Merhaba arkadaşlar, bugün sizle küçük bir tatlı yapacağım. Ee, tatlı krizini geçirmek için olan bir tatlı. Şimdi malzemeler biraz çikolatalı krem şanti. Açayım. Ay bizde az kalmıştı ondan. Ee, biraz Nutella, bir adet çilek, bir kap, bıçak ve kaşık. Şimdi ilk olarak e, bu çikolatalı krem şantiyi kaba koyacağım. Şu kabımıza. Şimdi biraz koydum. Biraz da Nutella koyacağım. Nutella'yı da koyduktan sonra biraz karıştıracağım. Sonra çilekleri doğrayıp ekleyeceğim. Şimdi çileğimi soyacağım. İlk önce kabuğunu kesiyorum. Çileğimi de koyduktan sonra böyle küp küp doğradım. Şimdi karıştıracağım. Şimdi şöyle bir tatlı. Ee, videom bu kadardı. Bence çok güzel bir tatlı. Önce de yaptım. Denerseniz afiyet olsun.